Sözü ve müziği Kerim Araz'a ait, düzenlemesini Esat Fidan yaptı. Kafamın İçi şarkısıyla Ebru Yaşar, Siyam ve Zeyt listemizde bu hafta bir basamak yükselerek 14 numarada yer aldılar. Gelelim haftanın 13 numarasına. Bu hafta listemizde 18 numarada Durma Yürüsene şarkısıyla dinlediğimiz Melike Şahin, listemize Canın Beni Çekti isimli şarkısıyla giriş yapıyor. Şarkının sözleri Melike Şahin'e, müziği ise Melike Şahin ve Zafer Tunç Resuloğlu'na ait. Listemizde 13 numaraya yeni giriş Melike Şahin, Canın Beni Çekti geldi, dinliyoruz.
Bal damlar ağzından ama laflar yaptın her yanım bin iltifat. Toyken yerdim bunları hummalı, kür oyunları sende değil kabahat. Bu ne cilve ne bu iştah, azıcık nefes al bir soluklan. Çetin ceviz şerbetli mayam, toz pembene kalamam ki. Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni canım beni çekti, yok öyle uzaktan çapkın inatçı gülüşler. Yerse benle kuytuya gel. Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni canım beni çekti, yok öyle uzaktan çapkın inatçı gülüşler. Yerse benle kuytuya gel.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de 13 numara.
Bu ne cilve ne bu iştah, azıcık nefes al bir soluklan. Çetin ceviz şerbetli mayam, toz pembene kalamam. Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni canım beni çekti, yok öyle uzaktan çapkın inatçı gülüşler. Yerse benle kuytuya gel.
Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni canım beni çekti. Yok öyle uzaktan çapkın inatçı gülüşler. Yerse benle kuytuya gel.
Bu hafta listemize yeni giriş Melike Şahin yorumuyla Canın Beni Çekti 13 numaradan giriş yaptı ve haftanın 12 numarasıyla devam ediyoruz. 21 haftadır listemizde yer alan Sura İskenderli Derinlere İniyorum. Bu hafta bir basamak gerileyerek Kral Pop Radyo Top 20 listemizde 12 numaraya yerleşiyor. 12 numarada bu hafta bir basamak gerileyen Derinlere İniyorum şarkısıyla Sura İskenderli dinledik. Şarkının sözü ve müziği de Sura İskenderli imzası taşıyor. Haftanın 11 numarası kısa sürede ilgi çeken, ilgi gören şarkılardan biri Dedüplüman ve Can Kazaz ortaklığı Bunca Yıl. Bu hafta Kral Pop Radyo Top 20 listemize 11 numaradan yeni giriş yapıyor.
Maviler saçına düşer, toprağı kanatır, budanır kanatların. Anlaşılmaz bunca yıl nasıl rüzgara kapıldım. Aşk benim tenimi çalıp korkağı yaratır, ıslanır yanaklarım. Anlaşılmaz bunca yıl nasıl nehrine kapıldım. Bunca yıl sen
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de 11 numara.
Ağlasan gücüne gider kol geren limanın, uzanır halatların.
Anlaşılmaz bunca yıl nasıl diplere batmadım. Narlar şekeri olur kor gibi acının, kül olur soğukların. Anlaşılmaz bunca yıl nasıl güneşe aldandım. Bunca yıl sen
Yaprak gibi dökül kadehe, uyku gibi dökül gözümden, su gibi yaşa, kar gibi yağ, dağ gibi kaç benden. Yaprak gibi dökül kadehe, uyku gibi dökül gözümden, su gibi yaşa, kar gibi yağ, dağ gibi kaç benden.
Yaşamaksızın dünya halini, nedir bu yıldızlara merakın? Adını bilmeden meşhur dip sahafların, soluk uzun soluk sayfalı rafların. Yaprak gibi
Sözü ve müziği Can Kazaz'a ait, düzenlemesini Mustafa Yavuz yaptı. Hypers tarafından yayınlanan Bunca Yıl şarkısıyla Dedük Lüman ve Can Kazaz, Kral Pop Radyo Top 20 listemize 11 numaradan yeni giriş yaptı. Dinledik ve haftanın 10 numarasıyla devam edelim. 26 haftadır listemizde yer alan Sana Yıldızları Ödediğimden şarkısıyla Bengü Beker geçtiğimiz haftaki yerini korudu ve bu haftada 10 numaranın sahibi oluyor.